Matbaa sektöründeyim ama kendi mesleğimi hiç sevmiyorum. Parası için seçtim.
Sevdiğin işte de zaten her türlü başarılı olursun.
Sevdiğin mesleği yapmak kadar o meslekten para kazanmak da önemli. Öyle işler var ki çalışanları paraya para demiyor. İşte bunun üzerine Türkiye'de bir araştırma yapıldı ve iki bin yirmi birde en çok para kazandıran meslekler açıklandı.
Doktorluk ya da eczacılık.
Yazılım mühendisliği.
Sizce?
Yani bana da mühendislik daha fazla kazandırıyor ya.
Yani yeni nesil mesleklere bakacak olursak şu anda yazılımcılık olarak görünüyor.
Evlenme sözleşmesinden kira sözleşmesine, gayrimenkul alım satımından araba alım satımına kadar hayatımızda birçok önemli işlemleri hepimizin bildiği gibi noterliklerde yapıyoruz. İşte araştırmalara göre de Türkiye'de en çok para kazandıran meslek noterlik oldu.
Noterlik mi birinci olmuş?
Evet.
Yani ilginç.
Yılda üç yüz bin kazanıyorlarmış.
Evet, büyük İyi para gerçekten, çok alım satım işleri vesaire olduğu için mümkün, evet.
İyi para mı?
Aa, doğru.
Kazanıyorlar.
Evet, kazanıyorlar bence.
Benim eşim de avukat, noterliğe başvur demiştim. Başvurmamıştı. Bugün sıkıştırayım başvursun. Noter olsun o zaman, bize noterlik yapalım.
Dijitalleşen dünyayla birlikte önem kazanmaya başlayan yazılım mühendisliği de yılda yüz elli bin lirayla ikinci sırada yer aldı.
Ama bence yazılımcılık şu anda. on beş yirmi bin T L'ye yakın bir ücret kazanıyorlar.
Bilmiyorum, yüz bin lira var mıdır acaba?
Noter ve yazılım mühendislerini eczacı, sigorta uzmanı, doktor ve avukatlar takip etti.
Eczacılık düşünüyorum. Ya parasını hiç araştırmadım mesela, o yüzden.
Ama o da üçüncü sırada yer alıyor.
İyiymiş. Mesela şimdi daha çok seviyorum.